Gün ortasından herkese merhabalar. Halil Recber Piyasalar yorumumuzda karşınızdayız değerli arkadaşlar. Dolar TL yorumu ile. Şimdi Dolar TL'de dip süreci devam ediyor. Ortalamalara yakın dünkü yükselişin, daha doğrusu dünkü tepki sonrasında bugün yeni yüksek 3.63.20 oldu. Aşağıda 3.60.70 olduğunu görüyoruz. Tablomuza baktığımızda alıcılı bölgeyi test etti. Satıcılı bölgede de önemli destek üzerinde kaldı. Dolayısıyla daha çok alıcılı bölgeye yakın seyrettiğini görüyoruz şu saatler itibariyle. Gerek günlük gerek 4 saatlikte gayet olumlu. Şu kırmızı hareketli ortalama geçti. 3.63'lerin üzerine doğru bir istek önümüzdeki saatlerde hala hazırda devam edebilir. Saatliklerin ciddi anlamda sıkıştığını, önemli destekli direnç aralığında, yani görmüş olduğunuz üzere 3.61.80 50 de diyebiliriz. 3.61 50, 3.62 50 gibi bir bantta sıkıştığını görüyoruz. Saatliklerde yukarı isteğin devam ettiği, ortalamalara yakın olduğu için olumlu olarak addediyoruz, yorumluyoruz. Burada da görmüş olduğunuz üzere hemen tabi diğer göstergeleri de şurada silelim isterseniz daha net bir görüntü yakalamak adına. Çünkü her şeyden önemli fiyatın kendisi arkadaşlar. Biz fiyatı yakaladık mı bizim için problem değil. Evet, burada sıkıştıktan sonra önümüzdeki saatlerde şöyle bir hareket görebiliriz. Hatta eğer 3.63.30, aşağıda 3.61.30'u düşünecek olursak 2 kuruşluk farkı 3.63.30'un üzerine koyduğumuzda bizi götürebileceği seviye 3.65'lerin üzeri olacaktır arkadaşlar. 3.65, 3.65.30 gibi bir hareketlik söz konusu olabilir. Şimdi tümünü siliyoruz ve bizim yine dolar Halil destek direnç özel çalışmamız olan tablomuzu şimdi görmüş olduğunuz gibi, yani şu tabloyu alıp buraya koyduk. Yani daha doğrusu formüle ettik, buraya koyduk. Son durumda gördüğünüz gibi kapanış bölgesi, dün geceki kapanış bölgesi bu seviye, hemen bu seviyenin üzerinde olduğunu görüyoruz. Ve bu sabah itibariyle aşağıda kırmızının altına dokunup tepki geldiğini görüyoruz. Kırmızının altında ilk destek hangisiymiş arkadaşlar? 3.60-67. Burada gördüğünüz gibi 3.60-67, yani şu bölgeye dokundu ve 3.61.50 üzerine attı. Yani şu kırmızı gördüğünüz gibi 3.61.50 bu seviyenin üzerine attı ve mavi gördüğünüz gibi 3.62.50 bölgesine denk gelen seviye arkadaşlar. Bu bölgede şu an için tutunuyor. Bu seviyenin üzerine çıkması, yani 5 dakika 30 dakikalık grafiklere baktığımızda bu seviyenin üzerine çıkması demek biraz önce bahsetmiş olduğumuz ikinci kademe 62.90 63, üçüncü, dördüncü, beşinci, yani mavi olarak geçen 3.64'ün üzerine önümüzdeki saatlerde atabilecek mi? Bunu izliyor olacağız. Şu an görüntü olumlu, olumluya yakın. Dolayısıyla hareketin ilerleyen saatlerde yukarı yönde isteği arttırması noktasında beklentimizi koruyoruz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Sayfamıza abone olup beğenilerde bulunursanız bizim için teşvik olacaktır. Her zaman sizlerle yorumlarımızı paylaşmaya devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle, bol kazançlar.